Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir e, menekşe modeli çalışacağız. E, tomurcuğuyla, dikilişiyle, yaprağıyla farklı bir mod- menekşe modeli, bildiğiniz menekşe modellerinden çok farklı ve güzel görünen bir menekşe modeli. Bir arkadaşım e, istemiş bu modelin yapılışını. Ben de sizler için anlatmak istedim. Şimdi e, iplerimizi tanıtayım. E, makasım var. Sosyete iğnem var. Ucu biraz sivri. E, iplerim de dört katlı bükülmüş suni ipekler arkadaşlar. Mor tonlarında ve sarı tonlarında kullanmak istedim. Bir de yeşilim var. Şimdi bunlarla oyamızın yapılışına geçiyoruz. Öncelikle yeşil ipimizi taktım ve elimde bir halka yapıp içine başlangıç düğümünü atıyorum ve döndürüyorum tek katlı tarafa. İçine bir tane zürafa oluşturuyorum. Tekrar ikinci, beş tane zürafa oluşturacağım. üç, dört ve beş. Şimdi ipimi çekiyorum. Sıkıştırdıktan sonra başlangıç ipim dış tarafta kalıyor ve ön taraftan bir tane zürafa yapıyorum ikinci sıraya geçerken. Daha sonra yandaki zürafama geçiyorum. Araya bir zürafa, tekrar bir zürafa daha. Bu şekilde ikinci sıramı da tamamlıyorum. Şimdi bir sıra daha yapacağım. İpimi biraz daha çekip parmaklarımın arasına alıyorum işimi. Şimdi ilk yukarıya çıkarken yaptığım zürafaya batarak bir zürafa yapıyorum ki orada yuvarlanmaya başlasın. Sonra tekrar ikinci zürafama geçiyorum. Bu şekilde hafif bir küçük bir boru olacak arkadaşlar. üç sıra yapacağım. Sadece çiçeğimizin şeklini rahat toparlayabilmek için küçük bir kök oluşturuyorum burada.
Yani çok açık olmasın diye çiçeğimiz biraz derli toplu görünsün. Şimdi bu şekilde üç sıra dolaşıp küçük bir kök oluşturdum. Şimdi yeşil ipimi burada bırakıyorum ve hemen mor ipimi aldım. İkisini de yan yana getirip bir sonraki zürafaya batıyorum. Düğümü yaparken sağa doğru çekiyorum. En son zürafa vardır burada bir tane fazla gibi. Onu bitirmiş oldum, orada kaybetmiş oldum. Şimdi aynı yere batarak iki tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra tekrar ipimi geriye getiriyorum. Hafif bol getiriyorum ki arttıracağım. üç zürafa yapacağım bu sırada. Şimdi aynı yere batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Sonra ikinci zürafaya geçerken araya bir zürafa. Sonra yine ikinci zürafaya bir kez daha batıp ikinci zürafanın içine de bir tane daha zürafa oluşturuyorum. Böylelikle üç tane zürafa yapmış oldum. Şuradan iplerimi de keseyim. Sonra yine tekrar ipimi geriye getiriyorum. Yine hafif bol, çok da bol olmasın. Daha sonra yine aynı yere batarak bir tane zürafa, sonra yandaki zürafaya geçerken bir zürafa ve üçüncü zürafaya geçerken bir zürafa, üçüncü zürafaya tekrar batarak üçüncü zürafanın içine bir zürafa. Böylelikle dört tane zürafa oluşturduk. Şimdi bu şekilde hep buradaki baştaki ve sondakinin içine birer tane zürafa, diğerlerini de aralara yaparak sekiz tane zürafa olana kadar arttıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dört, sekiz tane zürafayı oluşturduk. Şimdi ipimi tekrar geriye getiriyorum ama artık birazcık daha gergin. O da bir düğüm mesafesi gibi falan olacak arkadaşlar.
Daha gergin getiriyorum. Şimdi hepsine birer kere batıyorum. Kendiliğinden eksilir zaten gözemeli ilmeklerimiz. Evet. dört, beş, altı, yedi tane zürafam kalacak bu sırada. Her sırada birer tane eksiliyor. dört tane zürafa kalana kadar eksilteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dört zürafa kalana kadar eksilttim ve biraz paylı olarak ipimi keserek bıraktım. Bu şekilde yaprağımı oluşturdum. Şimdi beş tane yap gözüm var. beş tane gözümün içine bu şekilde bakın iki tane koyu mor, kenarlarına lila renginden, daha sonra ortaya da açık sarıdan beş tane yaprak çalışacağız. Şimdi sarı ipimi aldım arkadaşlar. Sarı yaprağımın dip kısmına geliyorum. Yeşil kısmına batıyorum ve ipimi bağladım. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Araya bir zürafa yapıyorum. Daha sonra da ipimin fazlalığını kesiyorum buradan. Daha sonra hemen bir yandaki zürafaya geçiyorum. Etrafını kontür dolaşacağım. Hiçbir şey koymadan sadece zürafa yaparak. Hepsine birer kere batıyorum. Yukarıya kadar çıkacağım bu şekilde. Şimdi yukarıya kadar çıktım ve yanlamasına gidiyorum artık. üç dört tane zürafam vardı. Onun üzerine üç tane zürafa oluyor. Ve tekrar aşağıya dönerken aradaki ipimi saklıyorum bu şekilde çekerek. Daha sonra yine yandaki zürafaya inerken tekrar saklıyorum. Bu şekilde en alta kadar ineceğim tekrar.
Burada arkadaşlar geri ipimle beraber çift sıra varmış gibi görünüyor. Alt içteki zürafaya batarak iniyorum. Geri ipime değil, iç kısma batıyorum. Evet arkadaşlar, en alta kadar indim, yeşil kısma kadar ve ipimi kesiyorum buradan. Şimdi lila rengi ipimi takıp lila yapraklarımı etrafında aynı şekilde dolanacağım. Bunu dolandıktan sonra arkadan geçip diğerine geçeceğim şimdi. Şimdi birinci yaprağımı bitirdim. Diğerine geçerken arkadan sarının arkasından geçiyorum. Çok germiyorum ki yaprağım sıkıştırmasın. Daha sonra bunu da aynı şekilde dolanıyorum etrafını. Evet arkadaşlar, şimdi diğer lila yaprağımı da tamamladım. Mor yaprağıma geçiyorum. İki mor yaprağım da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi mor yapraklarımızın etrafında dolandık aynı şekilde. Şimdi yandaki lila yaprağımın ipimi kesmedim, mor ipimi bıraktım. Rengi yaprağımın yeşil kısmından çıkartıyorum ipimi. Şuradan köşenin bir altına. Şimdi ortayı yapayım ilk önce. Ortayı şu kısmın bir altında, yani yedili sıranın ortasındaki zürafaya batıyorum. Dördüncü zürafaya. Daha sonra tekrar aynı yerden çıkıyorum. Şu şekilde düşünün. Bir, şu, şu, şuraya gelip daha kısa bir damar işliyorum. Aynı şekilde karşı tarafa da işliyorum. Bu şekilde üç tane damar yapıyorum buraya. Tekrar sarı yaprağımın ortasına ve diğer lila rengi yaprağımın ortasına da aynı şekilde işleme yapıyorum. Evet arkadaşlar, son yaprağımı da işledikten sonra diğer mor yaprağımı dibine batarak mor yaprağımın şu şekilde sıkarak düğümümü buraya eklememi yapıp bitiriyorum.
Bu şekilde menekşenin çiçek kısmını bitirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi menekşemizi bu şekilde hazırladık ve tohum kısmına geçeceğiz. Bu sefer tohum kısmını eklemesini farklı yapacağım. Onun için uzun bir ip bırakıyorum burada. Şu şekilde dikmek için. Ve halkamı yapıyorum. Başlangıç düğümü atıyorum. Döndürüp bu sefer üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki ve üç. Daha sonra kapatıyorum yine. Bu borumu, küçük üçlü borumu üç sıra dolaşacağım yine. Evet arkadaşlar, üç sıra dolaştım şimdi. İpimi paylı olarak kesiyorum yine. Şimdi koyu sarı ipimi takıyorum arkadaşlar. Daha koyu bir sarı tohum için. Yine ucunu ikisini aynı yere getiriyorum. Kapatıyorum. Evet, ip sarı ipimi bağlıyorum buraya. Yeşil ipi de alta koyup. Şimdi buraya üç tane birazcık uzun pırpır yapıyorum. Daha sonra iplerimi kesiyorum buradan. Yandaki zürafaya geçerken de yine uzun bir zürafa pırpır yapıyorum. Yine üç tane pırpır çalışıyorum. bir, iki ve üç. Hepsini bu şekilde çalışıyorum. Daha sonra ilk zürafama Geçerken yine araya bir tane zürafa yaparak bitiriyorum ortasını. Ve koyu sarı ipimi geçiriyorum, kesiyorum. Altta pay bırakmıştım arkadaşlar. Tohum yaparken altını uzun bırakmıştım. Oraya iğnemi takıyorum ve tohumun ortasından geçiriyorum ve ortadan çıkartıyorum. Ortaya yerleştiriyorum tohumumu. Kök olduğu için biraz toparlanır zaten çiçeğimiz, yani çok açık görünmez. Bu şekilde yerleştirdikten sonra bir tane düğüm atıyorum. Buradaki ipimi kesiyorum artık. Bu şekilde menekşemi tamamlamış oldum. Ortası çok açık olsun istemiyorum. Şöyle biraz daha kapansın. Evet, bu şekilde menekşemizi tamamladık arkadaşlar. Daha sonra bunun yazmaya dikilişini, tohumunu ve yapraklarını anlatacağım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Ki ben bu videoları devam ettirme şansını arttırırım. Sizler de paylaştığım videolardan bir an önce haberdar olursunuz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.